Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çevre kimyası başlığında hava kirliliği, asit yağmurları ve sera etkisini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Çevre kimyası. Hemen başlayalım. Dünyadaki sanayileşme ve şehirleşme, aşırı tüketim ve üretim çevre kirliliğine neden olmaktadır. Özellikle üretim için kullanılan kimyasallar ve doğal olmayan bu yöntemler de süreci hızlandırmaktadır diye söylemiş. Hava, su, topraktaki kimyasal türlerin yok oluşlarını, etkilenmelerini, değişimlerini, tepkimelerini ve kaynaklarını inceleyen kimya dalına da çevre kimyası denir arkadaşlar. Üniversitede buna ait ders vardır. Bir dönem boyunca komple çevre kimyası nasıl etkiler vardır, nasıl zarar görürsünüz diye hepsini inceliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki görsellere baktığımız zaman şöyle bir durum var. Mesela İstanbul Kemerburgaz çöplüğünde böyle durumlar eskiden ortaya çıkıyordu. Ama teknolojinin ilerlenmesiyle çöp yakım üniteleri oluşturuldu artık. Hatta o yakılan çöplerden elde edilen gazları da kullanıyorlar. Yakıt olarak kullanıyorlar çöplerden. Teknoloji ilerledikçe çeşitli çeşitli imkanlar da böylelikle ortaya çıkıyor. Evet, diğer görselde de bitkiler zarar görmesin diye kimyasalla müdahale yapıyorlar. Dolayısıyla bu kimyasalın aşırı kullanımı da bu sefer daha beter sonuçlara sebebiyet verebiliyor. İnsanlara geliyor bu kimyasallar ve insanlar bu kimyasallardan da zarar görebiliyorlar. Baktığımız zaman çevreye en çok zarar verenler de zaten biz insanlarız arkadaşlar. Bugünlerde şöyle bir haberlerde falan baktığınız zaman Eminönü, yani İstanbul Eminönü sahillerine kadar yunus balıklarının geldiklerini görebiliyoruz. Önceden gemi trafiğinden, yani deniz trafiğinden arkadaşlar balıklar çok uzaklarda gözlenebiliyordu. Ama şimdi baktığınız zaman kıyıya kadar geliyorlar. Yani Bebek sahilinde kıyı şeritlerinde gördüğümüz bile oluyor görüntülerde diyeceğiz. En çok zararı yani insanlar veriyor bu çevreye. Bu süreç kötü geldi ama doğa için iyi bir arınma olmuştur diye düşünüyorum. Devam edelim. Çevrede meydana gelen, canlıların yaşamını etkileyen, ekolojik dengenin bozulmasına yol açan her türlü olumsuz etki çevre kirliliği yaratır. iki bin on yedi yılında Şubat ayında Dünya Sağlık Örgütü, bugünlerde çok fazla duyuyoruz ismini, hava kirliliği raporuna göre Avrupa'daki on en çok kirli ülkeye bakmışlar ve bunları da sekizinci sırada Türkiye bulunuyor. Yine Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl yaklaşık iki milyon insan kirli hava etkilerinden dolayı hayatını, yaşamını kaybediyor demiş. Aşağıda verilen görüntüler arkadaşlar filmleri aratan görüntüler. Filmlerde aynısını görüyoruz ama bu bir gerçek görüntü arkadaşlar. Türkiye'de de bu görüntülere çok geç değil. Yaklaşık bir on sene öncesinde çeşitli illerimizde belki hala vardır. Bu görüntülere şahit olabiliyorduk arkadaşlar. Şimdilerde ise azaldı bu oran ama gene de vardır diye düşünüyorum.
Yan tarafında da bir kömür santralini düşündüğümüz zaman, kömürden bir üretim santraline baktığımız zaman bunun da çevreye verdiği zararlar çok fazlaydı. Şimdi yavaş yavaş değişik santral, değişik enerji türlerini de geçerek bunların da önüne geçmeyi planlıyoruz diyeceğiz. Hemen bir sorumuz gelmiş. Bakalım kimyasal maddelerin çevreye ve insan sağlığına zararlarını engellemek için alınması gereken tedbirlerle ilgili aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır demiş. Bir kere insan ve çevre sağlığına pozitif olan cümleler yararlı alınabilecek önlemler olarak geçer. Baktın ki çevreye zarar var, güzel bir şey değil yani bu. Bu da çevre için zararlı olan şeyler başlığında geçecek arkadaşlar. Bakalım. Kerem demiş ki A şıkkında fabrika bacalarına filtre takalım. Evet, bu güzel bir şey. İnsan ve çevre sağlığı için önemli bir tedbir olabilir. Cansu demiş ki yeşil alanları koruyalım ve çoğaltalım. Zaten oksijen miktarını böylelikle arttırmış oluruz. İnsan sağlığına da daha fazla katkı sağlar diyeceğiz. Toplu taşıma araçlarını kullanalım. Şimdilerde tabii ki toplu taşımlarda beş kişi on kişi biniyor ama eskiden <laughs> ben hatırlıyorum yani İstanbul'da arkadaşlar kapıdan sarkıyorlardı. Yani minibüslerde bakıyorsun elli kişi altmış kişi binmiş küçücük bir minibüse, kapılardan sarkıyor. Bir, birinci basamak bir açılıyor mesela <laughs> minibüste. üç kişi birden durmuş birinci basamakta. Şimdi görmüyoruz tabii ki bu görüntüleri ama bu aslında kalabalık olması haricinde normal standartlarda alsa, yani yirmi beş otuz kişi alsa iyi bir görüntü arkadaşlar. Çünkü yirmi beş otuz kişinin bindiği araç normal bir binek araba olarak düşünürsek binek arabalarda ne yapacak? Her kişi başına bir tane araç yazarsak araçlardan çıkan, egzozlarından çıkan gazlar da çevreye etkisi ile yirmi beş kişiyi bir arabaya bindirirseniz bir tane arabadan çıkan egzoz gazının etkisi tabii ki kat be kat daha az olacak diyeceğiz. Alin güzel demiş bize. Eymen'e gelelim. Fosil yakıtların kullanımı artırılmalıdır. Fosil yakıtlar bak fosilleşmiş zaten, çürümüş, bitmiş. Bunlardan insanlara yarar gelmez arkadaşlar. Fosil yakıtları çok fazla kullanırsan başına iş açarsın. Dünya Sağlık Örgütü de tepende olur <laughs> diyeceğiz. Hava kirliliği başlığına bakalım. Sanayi devriminden sonra kimyasal maddelerin üretim ve tüketimindeki artışın çevreye verdiği en önemli zararlardan birisi de hava kirliliği. Sanayi devrimi tabii ki çok güzel bir şey. Ama fabrika bacalarına da filtre takmayı ihmal etmemek lazım. Şimdilerde tabii ki yasak olmadan olmuyor ama eski filmleri izliyoruz arkadaşlar. Göz gözü görmüyor. Her taraf sis çökmüş. Sanki yaylada oturuyorlar. Şehir merkezinde sis, yani duman bulutu hakim. Devam edelim. Bu kirlilik sadece fabrikalarda da değil demiş. Taşıtlardan, yangınlar ve volkanik olaylar, toz bulutlarından da bu hava kirlilikleri sağlanabilir arkadaşlar. Devam edelim. Hava kirliliğinin en önemli sonuçlarından biri de solunum yolu hastalıklarıdır demiş. Çocukluğumda çok fazla sıkıntısını çekiyordum arkadaşlar. Şöyle bir durum vardı. Bende astım, alerjik bronşit var. Evimizde eski İstanbul sobalıydı haklı olarak ve düzenli olarak öksürüyordum. Hatta bu nefes alamayacak boyuta kadar ilerliyordu ve alerjiden dolayı da kokudan dolayı da bir alerjim vardı ve Düzenli olarak her hafta aşı vurulmam gerekiyordu. Doktora gittik, bunun bir çaresi olamaz mı, ne yapacağız dediğimizde o da dedi ki artık doğalgazlı sisteme geçildi İstanbul'da, evinizi taşıyın, yapacak bir şey yok ya da evinize doğalgazı getirin dediler. Biz de doğalgazlı eve geçtik ama şöyle bir şey oldu. O dakikadan sonra neredeyse benim için artık bitmiştir. Ne astımım tetikleniyor ne alerjimde herhangi bir koku olmadığı için herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorum. Ciddi anlamda sorun teşkil ediyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Sera etkisi iklim değişikliği hava kirliliğinin sonuçlarından da birisi demiş. Başlıca hava kirleticileri neler hocam dersen bak, petrol ve kömürün yanması, bunlar fosil yakıt demiştik kömür için. Ortaya çıkan azot oksit, kükürt oksit, karbon monoksit ve dioksit gazları bizim için zararlı olan gazlardan diyeceğiz. Bak şimdi azot oksiti ben sana yazayım. Azot oksitlerle ilgili mesela N O iki gazları. Biz bunlara kısaca arkadaşlar N O X'ler diyeceğiz. N O, N O iki gazları, N iki O beş gazları gibi gazlara biz azot oksitler yani N O X gazları diyeceğiz. Kükürt oksitler yerine de S O X gazları diyeceğiz. Karbonda bu kadar çeşitli gaz olmadığı için karbon monoksit ve dioksit gazlarını yazacağız. Bu gazlar bizim için çok tehlikeli. Neden? Aşağıda bize demiş. Verilen bu ametal oksijence zengin olan asitler havadaki su buharıyla bile tepkimeye girerler. Yani yukarıda bir yağmur yağar, fabrika bacalarından çıkan bu gazlar havaya karışmıştır ve yüksek bir yıldırım, şimşek olayları sonucu yani enerji aktarımıyla havadaki bu gazlar suyla birleşerek yeni bir maddeye dönüşür. Ne gibi? Sülfürik asit gibi, kezzap gibi malzemelere dönüşür. Karbonik asit gibi ürünlere dönüşür. Yukarıya da ağzını açarsın. <laughs> Bir önceki videoda dediğim gibi yağmur beklersin, asit yağar diyeceğiz. Asit yağmurları bitki örtüsünü, deniz canlılarını, bina ve heykelleri de tahrip eder demiş. Önceki videolarda size söylemiştim arkadaşlar, heykellerdeki etkiye bakar mısınız? Ağzı burnu kaymış, burnu yok zaten, kaymış demeyeyim. Kulakları iyice çukurlaşmış, ağzı iyice büyümüş. Büyük ihtimal ben size söyleyeyim, bunun ağzı bu kadar değildi. Büyük ihtimal şuralarda ağzı falan yaptı. Şuraya bir bıyık falan çizeyim. Yok. Ağzı falan böyleydi arkadaşlar. Bu kadar çirkin değil yani. Çirkin bir insan heykelini yapmaz herhalde. Güzel bir heykeldi büyük ihtimal. Ama asit yağmurlarının etkisi sonucunda bu hale gelmiş. Tabii ki bu olay, biz daha bu heykeli dün yaptık buraya. Ertesi gün asit yağmurları bak ne olmuş, etrafına bir koruyucu taksaydık değil arkadaşlar. Bu kim bilsin bin yıllık bir heykeldir belki de diyeceğiz. Yani asit yağmurları uzun sürede etki eder diyeceğiz. Ormana baktığın zaman bak ormanda hiçbir şey kalmamış. Bitki örtüsü yok olmuş. Çimenler yok. Ağaç kurumuş. Bu ağaçlardan hiçbir şey olmaz. En fazla ben sana söyleyeyim fırınlara verirsin. Orada e, odun olarak kullanırlar diyeceğiz. Gel şimdi fırınlarda kirlilik olmasın diye neye geçtiler? Doğal gazlı fırınlar olarak çalışıyorlar arkadaşlar diyeceğiz. Bakın asit yağmurları nasıl oluşuyormuş, hemen size bir görsel getirdim. Fabrika bacalarından ya da biz bunları araç da diyebiliriz arkadaşlar. Araçların egzozlarından N O X gazları çevreye salınıyor. Fabrika bacalarından S O X gazları çevreye salınıyor. Bunlar ne yapıyor? Bak şimdi N O X gazıyla havadaki su buharı tepkimeye giriyor ve baksana kezzap oluşuyor, kezzap.
Kezzap ne demiştik? Çok tehlikeli asitlerden birisiydi. Yukarıda ağzını açıyorsun, şıp şıp asit yağıyor. Devamında iki basamakta gerçekleşen tepkimesinde S O iki gazı yükseliyor ve S O üç gazına, S O üç gazı da suyla tepkimeye girdiği zaman da H iki S O dört olarak ne yapıyor? Bakın ağaçları yok etmiş görüntüde dikkatinizi çeksin. Fosil yakıtların aşırı kullanımı sonucu ortaya çıkan karbondioksit gazı havada tabaka oluşturur. Bu karbondioksit gazının tabakası yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının atmosferin dışına çıkmasını da engel. Bu da dünyanın sıcaklığının giderek artmasına sebep olur. Biz bu olaya sera etkisi diyeceğiz. Serayı duymuşsunuzdur arkadaşlar. Mesela bazı meyveler var, kışın çıkmıyorlar. Ne yapıyorlar? Ekili arazilerinde etrafına bir naylon poşet, bir çadır kuruyorlar. İçerisinde bir tane soba yakıyorlar arkadaşlar. Bu soba olsun. <laughs> Sobaya benzemedi ama bu soba olsun. Bitki ne anlasın yaz mı geldi, kış mı oldu, nereden bilecek? İçeriği ısıtıyorlar. İçerinin sıcaklığı oluyor sana otuz derece, otuz beş derece. Bitki diyor ki aa ne güzel yaz geldi. Hemen meyve vermeye başlıyor. Kışın da o meyveleri alıyorsun. Tabii tadı o kadar güzel olmuyor. Çünkü meyve de bitki de ona göre alışmış. Belirli periyotlarda meyve vermeye, bir sezonda iki kere ürün çıkardığın zaman ürünün kalitesi de haklı olarak düşürülüyor diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Sera etkisi nedeniyle iklim değişiklikleri, buzulların erimesi ve bunun sebebi olarak da sel baskınları görülebilir diyecek. Sera etkisi sadece karbondioksit gazı ile oluşmaz. Burası önemli. Sera etkisine sebebiyet veren gazları bilmeniz lazım. Sorularımın arasında var arkadaşlar. Daha önceki yıllarda çıktı bu soru diyeceğim. Metan gazı unutma, su buharı. Hocam su buharı nasıl sera etkisi yapabilir ya? Su buharı nasıl dünyayı ısıtabilir dediğiniz zaman dersimde bir önceki videolarımda gösterdik arkadaşlar. Gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değeri arasında havada bulunan nem hissedilen sıcaklık değerini yükseltiyordu. Bu da karşılığında yani su buharının havayı daha sıcak kıldığını gösteriyor. Kloroflorokarbon gazlarına gelirsek arkadaşlar, C F C olarak bu geçen kloroflorokarbon gazlarında şöyle bir özellik var. Deodorantlarda ve spreylerde itici gaz olarak kullanılır bunlar. İtici gazlar yani deodorantınızın içerisinde bulunan hoş kokunuzu dışarıya doğru iterler. Bunların şöyle bir özelliği vardır. Güneşi tutma özellikleri nedeniyle de bunlar aynı zamanda sera etkisi de yaparlar. Hatta ozon tabakasının delinmesine de sebebiyet verirler. Onu da ileride söyleyeceğiz. Şimdi M E P kitabından aldığım görüntüyü aşağıda okursak demiş ki bir. Güneş enerjisini dünyanın atmosferine ulaşır ve bir kısmı uzaya geri yansır diye bize göstermiş. Devamında güneşten gelen enerjinin bir kısmı ise dünyada toprakları ve okyanusları ısıtmaya başlar. E bir kısmı da geri yansıyacak. Bu tutulan ısının bir kısmı haklı olarak demiş ki uzaya yansır. Bir kısmı da atmosferdeki sera gazları tarafından tutulur. Dünyada yaşamın var olabilmesi için dünyanın sıcak olmasını sağlar. Ney? Atmosfer tabakası. Atmosfer tabakası aslında bizim için çok önemli arkadaşlar. Dünyanın yaşanılır kılmasının sebebi atmosfer tabakasıdır.
Başka gezegenlerde neden yaşayamıyoruz? Tamam, su yok diyoruz ama arkadaşlar atmosfer tabakası yok. Atmosfer tabakası coğrafyadan biliyoruz ki şöyle bir etkisi var bize. Dünyanın sıcaklığının çok fazla değişmemesini sağlıyor. Yani gece gündüz sıcaklık farkını belirli bir oranda tutuyor. Bazı gezegenlerde var ki geceleri eksi kırk derecelere, gündüzleri de altmış derecelere kadar sıcaklık farkı var. Yani eksi kırk ile altmış derece arasına baktığın zaman gece ile gündüz arasında yüz derecelik bir sıcaklık farkı var arkadaşlar. Dolayısıyla da bu o gezegenin yaşanılamaz olduğunu gösteriyor. Yani bir bitki ekersen sabah yanar, akşam da soğuktan donar. Ertesi güne de o bitki bozulur. Devamında fosil yakıtların yakma gibi insan faaliyetleri atmosfere salınan sera gazı miktarını da arttırıyor ve demiş ki bize artan sera gazları da dünyanın aşırı derecede ısınmasına sebebiyet veriyor demiş. İlerleyelim. İtici gaz olarak kullanılan kloroflorokarbon gazları yani C F C gazları ozon tabakasına etki etmesi sonucunda ozon tabakası incelir. Tabakanın incelmesi mor ötesi ışınların insanlarda cilt kanseri oluşmasına sebebiyet verir. Havanın kirlenmesi cilt ve gözlerde tahrişe, astım, bronşit ve az önce söylediğim solunum yolu hastalıklarına sebebiyet verir. Vücuda oksijen girmesini engelleyerek de aynı zamanda kalp ve damar hastalıklarının oluşmasını sağlar diyecek. Burada ozon tabakasının delinmesi dediğim zaman arkadaşlar derste öğrenci şöyle bir şey zannediyordum. Hocam siz söyleyince aydınlandım diyor. Arkadaşlar bildiğin tabakayı şöyle ortada bir delik açılmış. Buradan gazlar giriyor çıkıyor zannediyor öğrenciler. Aslında tabakanın delinmesi dediği yani incelme kavramı var. Tabakaya baktığınız zaman şöyle kalın olduğunu farz edersek yaklaşık ozon tabakasını da söyleyeyim arkadaşlar üç dört kilometre uzunluğuna sahip. Bir, yani yukarıda böyle bir mutfakta kullanılan streç film gibi naylondan böyle poşetten bir şey yok yani yukarıda. Tabaka ne alıyor? Bak şimdi şöyle üç dört kilometrelik tabakan var ya, bu tabaka zararlı gazları kullanınca böyle inceliyor. Ne oluyor? Yukarıdan gelen bu mor ötesi ışınlar diyelim bu kadar boyutlu olsun. Burada gelip hapsolurken diğerinde ne oluyor? Tık geçti karşıya. Bak tabakanın delinmesi demek bu. Yani yukarıda yoksa şöyle bir görüntü olmuyor. Uçakla yukarıya doğru giderken uzaya doğru diyelim gönderdin uzay aracını mesela. Bir yere kadar gelip işte böyle ozon tabakasına geldik şu an delemiyoruz çok kuvvetli, öyle bir şey değil yani. Yukarıda gaz yoğunluğu var. Ozon dediği şey de bu arada arkadaşlar O üç gazına biz oksijenden türetilmiş olan gaza da ozon gazı diyeceğiz. Devam edelim. Fosil yakıtların kötü yanması sonucu oluşan karbon monoksit gazı. Bu gaz çok önemli bizim için arkadaşlar. Soma faciasında insanların ölümüne sebebiyet veren bu gaz insanların üzerinde zehirleyici etkisi vardır. Orada da zaten böyle bir durum gerçekleşti. Kanın içerisinde bulunan hemoglobinin oksijene bağlanmasını engeller. Hemoglobin biliyoruz ki arkadaşlar oksijenin taşınmasını sağlıyor. Oksijen gelmezse hücreye hücre ölür. Nefes alamaz yani. Çünkü oksijen yakma işlemini sağlıyor. Enerji üretilemez böylelikle. Bu da hemoglobinin oksijeni taşımasını engelliyor. Bu sefer hücre Nefessizlikten yani boğularak, hücre boğularak ölüyor. İnsan zehirlenmiş oluyor böylelikle. Karbondioksit gazının miktarının da çok artması aynı şekilde demiş ki küresel ısınmaya da sebebiyet veriyor. Arkadaşlar karbondioksit gazı boğucudur. Yani insan böyle nefessiz kalır. Yani mesela derslerde falan okulda yapıyorduk. Kapılar kapalı mesela öğrenci şey diyor. Hocam çok havasız oldu ya, şu kapıyı camı bir açabilir miyiz? İşte bu karbondioksit gazı. Neden? İnsanların ağzından çıktığı için içeride çok fazla birikiyor ve nefes alınması zorlaşıyor. Boğucu etkisi oluyor. Monoksit gazı böyle değil arkadaşlar. Bu zehirlenirsiniz bunda. Devamında sorularımız başlamış arkadaşlar. Hemen iki üç tane soruyla üniteyi artık bitirelim. Demiş ki bize yukarıda verilen yargılardan bir, iki, üç, dört sırasına göre doğru ve yanlış olarak değerlendirmesi aşağıdakilerden hangisi gibidir? Hemen bakayım. Fosil yakıtların yoğun kullanımı sonucu açığa çıkan karbondioksit gazı sera etkisine sebebiyet verir. Bunu söylemiştik, bu vardı. Doğru olanları işaretleyelim. C'de de var. Bir de E'de varmış. Bakalım. Asit yağmurları toprağı verimli hale getirir demiş. Asit yağmurlar hiç güzel bir etkisi yok demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bu cevabımız yanlış olacak. Yanlışları işaretleyelim. Elenen çıkmadı. Ozon tabakasının incelmesine neden olan gazlardan biri de kloroflorokarbon yani C F C gazları demiştik. Doğru bir cümle. Doğru, doğru, yanlış. Bu elendi şimdi. Havanın kirlenmesi solunum yolu hastalıklarına neden olur. Evet, bu ifade de bizim için doğru. Seni üç doğruyla uğurluyoruz diyelim. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi sera gazıdır? Bak sürekli söylüyorum, bunu ezberleyin. Çünkü arkadaşlar iki bin on yedi yılında çıktı bu soru, birazdan göstereceğim. Karbondioksit gazı bir sera etkisi vardır. Metan gazının sera etkisi vardır. Oksijen gazının herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. Ozon tabakası. Hocam ozon tabakası yararlı bir şey değil miydi? Arkadaşlar çok fazla olursa da bu sefer az önce gösterdiğimiz gibi bu sefer de içeriden gelen ışınları dışarıya yansıtmıyor. Bu sefer gittikçe de içerisi ısınır. Ve son olarak da C F C gazları diyeceğiz. Kaç tane sera etkisine sebebiyet verdi? Toplamda dört tane gazımız bu etkiyi oluşturdu diyeceğiz. Hava kirliliğini azaltmak için ne yapalım hocam dersen, bir, sen yapmayacaksın tabii ki de fabrika bacalarına filtre takacaksın. Doğal gaz kullanımını arttıracaksın. Fosil yakıtlardan uzak duracaksın. Sprey, deodorant gibi maddelerin kullanımını da azaltacaksın. Yani hiç kullanmayın demiyorum arkadaşlar. E, koku kümesi oluşturursunuz. <laughs> Ondan sonra e, hocam başımıza iş açtınız dersiniz. Yok, kullanalım da az miktarda kullanalım arkadaşlar. Çünkü içerisine yasaklandı gerçi C F C'ler falan ama kullanan firmalar illaki merdiven altları vardır diyeceğiz. Yani ne oldu? Üçü birden doğru çıktı. Devam edelim. Aşağıda verilen gazlardan hangisi atmosferde? Bak o zamanlar da söylüyorduk. Bunları bir ezberleyin. Çıkar sınavda. Çok kolay bir soru olur. Saniyelerinizi almaz. Ezberlemediğin için oturur ağlarsın dedik ama bunu ezberletmediler arkadaşlar. Oksijen gazının herhangi bir katkısı sera etkisine yok. Oksijen gazı bizim için yararlı, insanları yaşatan gaz diyeceğiz. Ve dersi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne diyoruz? Abone olmayı unutmayın. Bay bay.